Sorumluluğu paylaşan geleceği kazanır. Yani güçlendiren liderlik, sorumluluğu paylaşmak ve çalışanları karar süreçlerine aktif olarak dahil etmek demektir. yüz kırktan fazla KOBİ üzerinde yapılan araştırmalar gösteriyor ki güçlendirme odaklı liderler yalnızca motivasyonu değil, yenilik gücünü de artırır. Ekip üyeleri fikirlerinin değer gördüğünü ve sorumluluk alabileceklerini hissettiklerinde daha iyi ve yaratıcı çözümler ortaya çıkar. Buna ek olarak sürekli eğitim veya adil ücretlendirme gibi insan kaynakları uygulamaları devreye girdiğinde bu olumlu etki daha da güçlenir. Çalışanlara güvenmek bir risk değildir. İnovasyonun temel motorudur. Ancak nihai sorumluluk her zaman liderdedir. Sonuçların tümünü üstlenmek liderin görevidir. İyi liderlik delege etmek, eşlik etmek, optimize etmek ve açıklık getirmek demektir. Tüm bunlar ise açıkça tanımlanmış ve iyi yapılandırılmış süreçler gerektirir. Çünkü koordinasyon, değerlendirme ve gelişim bu süreçler üzerinde yürür. Süreçler bir işletmenin üzerinde liderliği yoldur. Nasıl tasarlanacağını ve yönetileceğini öğreniriz ve onları her gün her duruma göre uygularız. Sence Türkiye'deki KOBİ liderliği bugün yeterince sorumluluk paylaşıyor mu yoksa hala çok az mı?